Hey, yeah, I wanna shoot, baby.
Packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. You're a shotgun bang. What's up with that thing? I wanna know. How does it hang? Straight up where?
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım şimdi. Ee, Slither nokta io'nun doğru mu söyledim bilmiyorum da. İkinci bölümündeyiz. Birinci bölümde noobluk yaptım bayağı. Çünkü ilk kez oynuyordu sayılır yani. Şimdi yanımda Osman var. Dur şuradan e, sesi de gelsin. Osman kanka. Ben videoya başladım ben, haberin olsun. Oha lan, adam ne kadar büyük böyle. Ruined Game diye birisi. Ha, yazılı ha tamam. Şu arkada bırakıyor, onu neden yapıyor bilmiyorum. Ha tamam. Oo, balıma tüküreyim o. Oo, bayram ediyorum şu an var ya. Tamam. Oo, ye ye ye. Bu ne? Ölürsem küfür ederim şimdi. Ha. Tamam. Şunu bir almaya çalışayım bakalım ne olacak. Abi bak, bir saniye oyun, bir saniyelik oyun durdu. Dondu yani. Öldüm. O sayfayı yenilemiyor mu lan? Ha tamam. Ya hiç adam da gelmiyor. Hep büyükler. Aha küçük. Gel buraya. Gel. Gel. Seni yiyeceğim. Oh be, aldım tamam. Uf abi. Manyak bir tane büyü patlattım var ya. Oha iki. İki de iki. Sen de gel. Çarpın lan bana. Hani lagdan işimden geçiyor adama.
Aynen. Yanımdan böyle geçti, bir şey olmadı. Hayır! Minik minicik birisini öldüm. Abi minikler var ya, patlatabiliyor ya, manyak oluyor ya. Bok gibi. Ya. Bak yine lag oldu. Heh, bu sefer olmadı. Tamam. Bu sefer olmadı, çok süper oldu. Hih. Allah'ım ya.
Kanka bak büyükler e, her yeri görebiliyor ya.
He.
Büyükler çok çarpan oluyor kanka. Hep ben büyüklerin yanında dolaşıyorum. Bir patlıyor bir vuruyor.
Aynen aynen. Bu sefer ne oynuyorum şu. Beyaz bir şey var ya, pompon gibi bir şey var yukarıda. Ben o. He. <laughs> İşte ben o oldum. Aha.
Kanka adam
Seni yiyeceğim. Gel buraya. Hayır. Oh be, aldım seni, gel buraya. O ben biraz büyümeye başlıyorum yavaştan.
ben de
Uf.
Stop Facebook! Stop Facebook!
Uf be, aldım, tamam, helal.
Aynı anda oldu.
Oo, bana helal, bana helal.
Ne anlıyor?
O yazı yazabiliyoruz mu? Yazı yazabiliyoruz mu? Ah, ah iki kişi aldım. Ah, çok güzel oldu şimdi. Ha, bir kişi öldü, tamam sen de gel. Seni ne oldu? Gel gel. Ya abi oyun dondu ya. Yok böyle bir şey ya. Vallahi da küfür edeceğim şimdi. Şu oyun donuyor ya. Acayip sinir oluyorum var ya. Bu arada arkadaşlar Transforms'ın videoları da gelecek. Kaç bölüm olur bilmiyorum da.
Like'ınıza bağlı. Bu video özelde e, bir otuz like falan istiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Tam söyleyecektim sen söyle. O kafa göz girdim adama.
Şuradan gidelim. Ha.
Bak oğlum. Bak çok fena sikerim olacak.
Aynen.
Fena sikerim.
Heh.
Kedim fena. Kedim fena. Kedim fena. Fena kedim. Oo, oğlum birinci. Woo! Abi.
Buradan da Pıtırcığa selam olsun değil mi abi? Selam söyle.
Aynen burada adam. Biraz fena var.
Aynen.
Ada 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 ada. Şu an adım zaten arkadaşlar Pıtırcık Power.
<laughs>
Pıtırcık.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun abi sen? Çünkü o bir pıtırcık.
Kıllı olduğunu sevdiğimiz arkadaşlar.
Yani her gün görüyoruz zaten.
Belki kanka bak biliyor zaten.
<laughs> Evet. <laughs> Ne yapıyoruz abi? <laughs> Ne yapıyoruz? Bir böyle büyüyüm dedim, adam yok. Yanıma gelen yok lan benim.
Kanka leş gibi oldum ya.
Hah. Yılda bir adam geldi, onu da alamadım var ya.
Abi adamın gövdesine köçtüm ya. Abi ben
Oğlum buraya. Of.
tırr geliyorum böyle.
Ben böyle durduk yerde hızlanıyorum, bir de önüne kırıyor.
Aynen aynen direkt ben öyle manyak oğlum ben.
Aynen. Oh! Oh, bayram ediyor.
Kanka çok uzayınca direkt hep e, elim hızlanmalı. Hep ama.
Oh! Lagdan adamın içinden geçti. Kuyruğunun orada. Allah! Ya şu donma olmasa var ya.
Ortayı zaten.
İsmi, ismini yapıyorum. Evet yapıyor. Aslas yaptım.
İkin yapıyorsun değil mi kanka?
Aha. Oo. Ya benim olacak lan o. Ya sokarım böyle işe ya.
Hemen gibi şey bittik ya.
Aynen. Abi videoyu bitiriyorum artık ben. Ee, arkadaşlar yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.